Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün sizlerle tavuklu mantar sote yapıyoruz. Malzemelerimi doğrayıp hazırladım. Hemen yapım aşamasına geçiyorum. Tam bir misafir yemeği deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, güveçlerimi bu şekilde borcama yerleştirdim. altı adet güveç kullandım. Evet arkadaşlar, tenceremin içerisine beş yemek kaşığı sıvı yağ koyuyorum. Daha sonrasında iri iri doğramış olduğum soğanlarımı ilave ediyorum. Ben bir adet soğan kullandım. Sizler kişi sayısına göre artırıp ya da azaltabilirsiniz. Soğanlarımı biraz kavuruyorum. Daha sonrasında doğramış olduğum tavuk göğsünü ilave ediyorum. Dilerseniz biraz soteleyebilirsiniz. Ben hepsini bir koyup pişiriyorum. Evet arkadaşlar, mantarlarımı da bir güzel yıkadıktan sonra iri iri doğradım. Daha sonrasında tencereme ilave ediyorum. Mantarlarımı da koyduktan sonra doğramış olduğum yeşil biberlerimi ilave ediyorum. Daha sonrasında iki adet domates doğramıştım. Onları ilave ediyorum. Baharatlarımı ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı pul biber. Daha sonra bir tatlı kaşığı tuzumu ilave ediyorum ve yemeğimin kapağını kapatıyorum, pişiriyorum. Yemeğimizi daha sonra güveçlere koyacağımız için hafif sotelenmesi yeterli. Şöyle görüyorsunuz, hafif pişirdikten sonra ocağımı kapatıyorum ve güveçlerime koyacağım. Evet, güveçlerimin hepsine eşit miktarda mantar sotemi koydum. Daha sonrasında üzerlerine kaşar peyniri rendelemiştim. Onları ilave ediyorum. Kaşar peynirleri de eşit miktarda güveçlerimizin üzerine koyduktan sonra fırına gönderebiliriz. Önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırınımıza güveçlerimizi gönderebiliriz. Kaşar peynirler eriyip üzeri kızarana kadar yemeğimizi pişiriyoruz. Lezzeti ve görüntüsüyle sofranızda yer alacak bir misafir yemeği. Videolu paylaşımı beğenmeyi, abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.